Merhaba arkadaşlar. Ee, iki bin yirmi iki model sıfır Egea dizel otomatik araçlarımız ilk partisi geldi. beş adet şu an var. Size araç hakkında kısa bir video çekeceğim. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi iki model araçlarda Fiat logosu, e, kabartma değil, direkt, e, yazı şeklinde ve panjura sabit. Easy Plus paketinde on altı jant var arkadaşlar. dört cam otomatik, dokunmatik, e, yedi inç herhalde yanlış bilmiyorsam ekranı var. Kliması, U S B cihazı, çakmaklık ve ekranlar. Cruise kontrolü var. Bu numaradan bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar.